Kıymetli misafirler, sevgili konuklar, bugünkü merasimimizin ev sahiplerinden Tebessüm İslami İlimler Külliyesi tanıtım filmiyle şimdi sizleri baş başa bırakıyoruz.
Kur'an-ı Kerim'in dili olan fasih Arapçayı konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum. Her satırını ezberlediğim Kur'an'ı anlamak ve yaşamak istiyorum. Örgün veya açıktan, isteğime bağlı olarak Arapça ve İslami İlimler programına dahil olmak istiyorum. Üniversite sınavına Arapça dil sınavından girmek istiyorum. Üniversite sınavına Arapça dil sınavından girerek ilk tercihime yerleşmek istiyorum. Arapça konuşmamı ilerletmek için Arapça konuşan ülkelerde Arapça kamplarına katılmak istiyorum. Tefsir, hadis, fıkıh, akaid gibi Arapça kaynak kitapları okuyarak İslami ilimlerde derinleşip alim olma yolunda ilerlemek istiyorum. Öğrendiğim ilmin yanında irfan, ahlak ve edeple yetişerek ezberlediğim Kur'an'ın edebiyle edeplenmek, vakarıyla vakarlanmak, ehli Kur'an olmak istiyorum. Eğitimle beraber sosyal, sportif ve kültürel faaliyetlerden uzak kalmak istemiyor, kabiliyetime uygun bir spor dalında branşlaşmak istiyorum. Aynı zamanda binbir güçlükle ezberlediğim Kur'an'ı unutmadan düzenli bir şekilde hafızlık tekrarı yaparak hafız kalmak istiyorum. Acaba çok şey mi istiyorum? Hayır. Bilakis bu isteklerinizin ve daha fazlası hafızlar için asrın projesi niteliğindeki Ehl-i Beyt Arapça ve İslami İlimler Merkezimizde.
Evet efendim, sadece Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmenin değil, Kur'an-ı Kerim'i anlamanın bütün yönleriyle, İslami ilimlerin ve Arapçanın bütün yönleriyle tahsil edildiği, yaşanacak ve yaşatılacak hale sunulduğu bir güzel eğitim, ilim ve irfan yuvası. Banilerinden, maddi ve manevi destekçilerinden ve hocalarından ve talebelerinden hepsinden Allah razı olsun. Ve bu güzide irfan yuvamızın 3 talebesi var. Şu anda anons edilmeyi bekliyorlar. Ben kendilerini sahneye davet etmek istiyorum. Cihan Emektar, Abdullah Faruk Öz ve Ahmet Taha Basmacı. Evet. Buyurun hafızlarım. Efendim, şimdi biz farklı bir uygulama yapacağız. Şimdi yapacağımız şeyi ben kısaca size tarif etmeye çalışayım. Malumunuz olduğu üzere dedik ya, sadece Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmediler. Ona mana verecek kadar, mana verebilecek kadar ilim tahsil ettiler, derslerinde gördüler, meal dersini gördüler ve Kur'an-ı Kerim'e hem manasıyla hem lafzıyla Hani bir söz vardır. Sadece lafzın hamili değil, yani lafzı taşımıyor, mananın da amili olacak kıvama geldiler maşallah hafızlarımız. Onları ve diğer öğrencilerimizi de tebrik ediyorum. Ve ne yapacağız şimdi? Ben kendilerine Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinden birer kısım soracağım. Kendileri hem ayetleri okuyup hem de bunların bu ayetleri, ayeti kerimelerin meallerini vermeye çalışacaklar. Kısaca yapacağımız şey bu. Evet, ben Cihan Emektar hafızımızın sorusuna geçiyorum müsaadelerinizle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ سَمِعَ اللّٰهُ قَوْلَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَعْنِيَاء. Buyurun hafızım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad semiallahu, Allah işitti. Kavlellezine, o kimselerin sözünü ki, kalu, onlar şöyle dediler. İnnallâhe fakirun, haşa Allahu Teala fakirdir ve nahnu agniya, bizler ise zenginiz dediler. Tenektübü ma kalu, onların dediklerini yazacağız. Ve katlehumul enbiyâe bi gayri hakkin, peygamberleri hakları olmaksızın öldürmeleri cezasının yanına bu yaptıklarını da yazacağız. Ve nekulu, ve şöyle diyeceğiz. Zûku, tadınız azâbel harik, yakıcı olan o ateşi işte şimdi tadınız diyeceğiz. Sadakallahul azim.
Evet, Cihan Emektar hafızımızı tebrik ediyoruz. Ve Abdullah Faruk Öz hafızımızın ayetine geçiyorum şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Hel yenzurune illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuk.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hel yanzurune, buradaki istifham nefi manasında, yani ma yanzurune, onlar beklemezler. İlla ancak en te'tiyehumul melâiketu, kendilerine meleklerin gelmesini beklerler. Ev ye'tiye rabbuke, veya Rabbinin katından bir azabın gelmesini beklerler. Ev ye'tiye ba'du ayati rabbik, veya Rabbinin bazı ayetlerini, onları helak, kıyamet alametleri olarak bazı müfessirler burayı tefsir ediyor. Bazı kıyamet alametlerinin gelmesini beklerler.
Yevme ye'ti ba'du ayati rabbike, o gün Rabbinin bazı ayetleri gelir. Yani kıyamet günü güneşin batıdan doğması gibi alametleri gelir. La yenfe'u nefsen imanuha, o gün kişiye hiçbir kimseye imanı fayda vermez. Lem tekun amenet min qablu, ancak önceden iman etmişler hariç. O esnada iman edenlerin imanı fayda vermez. Ev kesebet fi imaniha hayra, veya imanlarından hayır kazananlar hariç, yani öncesinde tevbe eden Müslümanlar. Kul intaziru, kul de ki ey Habibim, intaziru bekleyin, azabı bekleyin, gelecek olan azabı bekleyin, inna muntazirun, biz bekleyicilerdeniz. Sadakallahul azim.
Maşallah. Hafızımıza teşekkür ediyoruz. Sadece meal vermekte kalmadı. İşin mutfağına da derini de bizlere göstermiş oldu. Evet. Bu arada şunu da ifade edeyim. Bunlar hani belirlenmiş sorular değil. Tamamıyla hani benim şu anda karıştırdığım ve tamamen spontane bir şekilde bulduğum ayet-i kerimelerdir. Bunu da belirteyim ki aklımızda soru işareti kalmasın efendim. Şimdi hafızlarımızdan Ahmet Taha Basmacı'nın ayeti kerimesine geliyor sıra. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ tutla aleyhim âyâtunâ beyinâtin kâlellezîne lâ liqâena.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin. Bizim ayetlerimiz apaçık onlara okunduğu zaman قَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا, biz ile karşılaşmayı ummayanlar dediler ki bu Kur'an'dan başka bir Kur'an getiriniz dediler ya da onu değiştirin dediler. O peygamber de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala hitaben de ey Habibim, onu sen katından değiştiremezsin. Efendimiz buyurdular ki ben onu katımdan asla değiştiremem.
Maşallah. Evet, gördüğünüz üzere hafızlarımız sadece Kur'an-ı Kerim'i ezberlememişler. Ayetleri meal edecek, böyle tefsirini burada bizlere anlatabilecek, şifahen anlatabilecek hale gelmişler. Onlara da hocalarına da teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.